Outpost'a spawn olamıyorum
Outpost.
Kanka ne oldu burada şu an?
ben.
Bu kaos ne ya?
Kaybettik işte ya.
La aldılar mı?
Lan outpost'a dönün. Fall back, fall back. Oğlum dönün lan.
Onu alamayız ha. Oraya gitti, oraya gitti.
E, sike sike alacağız tekrar.
Alınmıyor yok. Bir, bir sonrakini savunuyoruz.
Alınmıyor, kaybettiniz. Kaybettik.
Kanka şu an Farahilde'yi tutuyoruz biz.
Orayı niye tutuyorsunuz? Orayı kaybettik.
Ya işte oraya hat oluşturduk, geçirmiyoruz oranın ilerisine.
Biri öldü de diğerini vuramadım ya. Hangi markın?
Tank.
Bir daha bir daha.
Nerede? Nerede?
Tank.
Nerede?
Anasının amında kanka, o ne? Ora nereye?
Onu ben yapmadım.
Dur dur, güzel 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 güzel.
İşaretliyorum. Aktif işaretliyorum.
Ben yapmadım.
Tamam.
Tank.
Ha, adam
Git git bura bura full. Bak marka bak.
öldü biri. Biri daha öldü.
Onun
Buraya sıkıyor bir de.
Tamam sen takıl ya.
Tamam.
Bizim defans yerine sıkıyor.
Dur dur, koşuyorum, tankın dibine koşuyorum. Bende bende o tank, bende o tank.
Oyunda direkt.
Bize bakıyor, bize bakıyor. İzliyorum seni uzaktan koşarken.
Bende o tank.
Var mı adam?
Bende o tank.
Hadi oğlum.
Biri öldü herhalde.
Hop vuruldu gördüm.
Allah'ım. Allah'ım şunu da atayım. Ne olur şunu da atayım. Haydi yat aşağı. İnen varsa kafasına sıkın, inen varsa.
Shit.
Gözümün önünde vurdu adam çatır çutur be.
Ananı sikeyim. Bura adam kaynıyor beyler. Benim yanıma gelecek var mı?
Bakıyorum bakıyorum sana.
Full adam. Önüm full adam.
Hani kanka kimse yok.
Ah! Burası burası.
Tamam, arkalıyorum arkalıyorum ben onları.
Beyler garnizon gidiyor ha.
Bizim öndekinin etrafında var.
Lan bizim outpost gitmiş.
Benim arkamı biri korusun la. Millet geliyor herhalde amına arkadan. Ya.
Son, son outpostumuz da gidiyor ha.
Hay çalışıyor.
Oğlum öyle bir arkaladım ki. Ekin Ekin çok güzel bura.
Hayır hayır. Bana ver evin içinde.
Ekin!
M G.
O da düştü. Ekin burayı tut.
Gel.
O yolun karşısında çok fazla var.
Girelim mi? Girelim mi?
Dur bekle, reload yapıyorum. Eve girme, yol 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 dolu.
Ananı sikeyim.
Attın aşağı.
Ananı. Ekin vefat etti. Şehit oldu.
Bizim tank uyuyor mu kanka? Ne yapıyor?
Allah, uçak taradı.
Geliyorlar beyler. dört beş kişi var burada.
Eyvah, site'a gidin.
Tek başımayım.
Ekin site'a gitsene.
Oha, kafadan kanka beş kişi falan koşuyor ormandan sayda.
Beyler bölgeyi kaybediyoruz.
Ya oraya geliyorlar herhalde.
Beyler alo alo. Fall back, fall back please, fall back.
Öldüm.
Outpost.
Outpost'u da oğlum tutalım ya.
Güvenlik vardır orada.
Oraya garnizon at, farmhouse'ın içine kurulalım, gelin.
Ya oraya mı attın?
Buraya bizim arkadaşlar
Yayını vurun.
Aa geldiler lan, geldiler.
camları var.
Nerede?
La geldiler. Şu ormandalar. Aa bir sürü bir sürü. La iki
Ata o
Tara tara.
öldü.
evi al ata.
İki kanka.
Atayla.
Oo gördüm.
Kanka üç. Kanka çok çok.
Geç evin içine geç.
Ekin, Ekin fabrikaya gel.
Ananı
Ekin hangara gel. Ekin ne olur.
Ah.
gittim oğlum gittim ben buradan çıkamam daha.
Solumda kanka gelecek, beni öldürecek arkadan.
Aa, içerideymiş. Evin içindeler.
Nasıl lan evin içindeydim orospu.
Evin içinde. Oğlum alıyorlar.
Giriyoruz mu? Gir gir tamam gir gir.
Gir gir gir. All guys attack.
Bura nere?
Go inside the area. Go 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 go.
Oğlum çok kalabalıklar lan.
Beyler eve girin.
Lan arkada adam. Oğlum lan yaktı bizim adamı. İçeride içeride flamethrower'la yaktı.
Oğlum biri
Tam bura.
Sen miydin la atı?
medik alsın da eve girsin ya.
Aa! Oğlum üstümüze şey attılar kanka.
Eyvah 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 eyvah.
Oğlum çok kalabalık kanka, çok kalabalık.
Şuro var evin içinde.
Evin arkasında, arkadan dolaştılar evin
Nerede?
Ondayım.
arkası.
Evin her yeri at.
Yapma.
Nereye? Arkaya bakıyorum.
Oğlum bu site'i vereceğiz ha.
Bana atmadın onu, bana atmadın.
Oyna.
Gördüm orospu çocuğu. Oğlum arkadan dolaşıyor kanka bunlar.
Balamir var mı orada adam?
Şurada var bir tane.
Ekin bana atmadın onu.
Silah mermisi bitti. Sıfır mermi.
Ha gördüm lan herhalde.
Koydum ben kendimi.
Evet biri öldü.
Ya götünüz.
Tamam çok iyi. Tara tara mediyim ben.
Aa Balamir o işaretlediğin yerde hala biri.
Tamam. Oraya bakamıyorum da. Ananı. Oh oh. Soldan soldan yiyoruz. Soldan çevrelediler kanka iyice. Sarıldık amına koyayım. Oğlum tank var kanka.
Ananı sikeyim.
A T yok mu?
Tank tank kanka şurada şurada.
Ömer binaya giriyor. Ömer binaya giriyor. Girişi tut.
Vurdum.
Tanka mı?
Evet.
Bir daha bir daha bir daha.
Bir tane daha.
Bir daha vurdum, ölmedi.
Atladı mı? Son son hadi son.
Bitti oğlum mermi, daha ne son?
A T oğlum bina.
Evin içi adam dolu. Evin içi adam dolu amına koyayım.
E, evin içine A T ile sıkıyorlar kanka.
Evin içine nasıl girdiler kanka?
Oğlum tepede bizim dibimizdeki evde adam var. Sıkı verdi.
Sorry.
Oğlum adamlar dibimde ölüyor kanka.
Tam vuruyordum ben.
La Ömer araba süreyim mi üstlerine?
Kat kar ket karter. Ne oluyor kanka?
Allah arabanın içinde öleceğim.
Ne oluyor kanka, bu ne amına koyayım?
Kaçın. Ömer işaretle. Çabuk, aha üstlerine gidiyorum.
Şura şura şura. Hepsi orada.
Beyler ne olur haritadan marklasın doldur.
Ananı A T attılar.
Git hangara sızdı.
Öl. Üç kişi sızmış. Üç kişi. Hangar gitti beyler, hangar.
Nasıl ya?
Gitti hangar. Üç, üç kişi geldi.
Ananı sikeyim.
Oo, bize mi geliyor? Bize gelmiyor.
Vurdum. Vurdum galiba dökün.
Oo çok güzel, helal olsun. Var ya on numara şey daha.
Burayı temizlerseniz.
Full içerideler kanka.
Gel gel smokluyorum, girmemiz lazım. Gelin destek lazım beyler hangara gel. Ha Ömer de öldü. Dur kaldırıyorum, sakin beyler.
Ben ölmedim abi.
Burayı almamız lazım.
Ekin hemen kaç. Şengül bekle geleceğim. Tamam hangar temiz beyler. Allah'ım ölmeyeyim, Allah'ım ölmeyeyim, Allah'ım ölmeyeyim. Oo dolu dolu şurası.
Neden neden neden?
Parkta.
Şura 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 şura. Aa alıyoruz alıyoruz, bitiyor bitiyor.
Ananı avradını sikeyim.
Ah öleceğim. Öleceğim.
Ataylan hayatta mısın lan?
Elime bıçağı aldım gidiyorum.